Hı. Temür Bey.
İşte Antep'e
Ben anlatayım önce, ondan sonra babam anlatsın.
Tamam.
Ben 2-3 yaşında çocukken benim ailem Nizip'te oturuyordu. Buranın Nizip ilçesinde.
Merkezde mi Nizip'in amca?
Evet, merkezinde oturuyordu.
Tahtalı Mahallesi.
Tahtalı Mahallesi'nde. O zaman Nizip'in yine şu anda olduğu gibi o zaman da zeytin vardı. Tabii işte zeytin çalışmasına giderlerdi. Zeytin toplarlardı.
Satardı.
İşte zeytinleri toplayıp satarlardı. Bu şekilde hatırlıyorum yani 2-3 yaşındaki çocukluğumu.
Baban annen yanındaydı.
Evet. Daha sonra köye gittik. Şunu hiçbir zaman unutmam. Bir kamyonla köye gittim. Bu kamyon Erkenek denilen yerde kamyon durdu. Ben yine işte 3-4 yaşında bir şeydim. Efendime söyleyeyim, anneme rahmetli dedim ki çok susadım. Bana bir su verin, çocuktum. 2-3 kere ben bunu tekrar ettim. Annem o sırada benden yaşça büyük olan ablama kızarak, kız dedi çocuğa bir su getir ver dedi. Tabii karanlık olmuştu. Yani güneş batmış, karanlık olmuştu. O sıra ben adımlarımı attım, biraz yürür gibi yaptım. Kendimi suyla çalışan değirmen kanalında buldum.
O şeydi, sürgüdü Hüseyin. Erkene değildi, sürgüdü.
Sürgün, yani neyse onu düzeltirim.
He. Arka düşmüştü, arka arka düşmüştü.
Ha, o zaman Bu suyla çalışan değirmenin kanalına düşmüştüm.
Değirmenin
Tabii su beni getirip kanalın önünde, efendime söyleyeyim, sulardaki
Derman şeyine düşecek.
Gereken işte yaprak şunu bunu tutan dalganın mı neyin önüne, orada ben durmuşum, değirmenin suyu, değirmen çalışmamış. Değirmene bakan adam yukarı çıkıp bakmış ki Allah Allah, su argının önünde bir tane çocuk var. Beni elle tutup kaldırmış ve getirmiş benim annem, babama ve onların arkadaşlarına, ailelerine. Ya bu çocuk demiş su kanalında buldum. Bu kimin çocuğu? İşte sonra annem çırpınmış, ağlamış benim çocuğum diye. Beni ters böyle şey tutup Ağzımda su aktı. Yani mideme dolan su dışarı aktı. Sonra ben geri canlandım yani. Ondan sonra işte çamaşırlar yıkandı, kurutuldu. Annem tabii kıza kızdı tekrar bacıma. Ertesi günü yine bu kamyonla yola çıkıp işte köyümüze gittik.
Babam da var yanınızda. Üçünüz beraber misiniz? Hep ailecek mi?
Hepimiz ailece. He. Sonra Ha, Ha, bizden başka iki üç ev daha vardı.
Kaç ev bir ev değil mi? Kaç ev? 4-5 ev, 10 ev.
Neyse, köye gittik. Artık köyde sene 1953 yılında ben ilkokula gittim. Benim yaşım küçüktü. Beni almayacaklardı. Sonra dedem dedi ki ne ya, bu çocuk büyür. Siz yazın, gider okula. Beni yazdırdılar işte, okula başladım, ilkokula. O sene kışın 1953 Şubat tatilinde benim dedem vefat etti.
Deden yanınızda mıydı giderken?
He, yo yo, köyde yanımızdaydı.
Ha, köyde Nizip'ten köye giderken deden de mi yanınızdaydı?
Onu hatırlamıyorum.
He, o da köydeydi işte.
Onu hatırlamıyorum.
Peki Nizip'ten niye köye gittiniz?
Köyümüze gittik yani.
Yazın, kışın geliydik, yazın gidiydik.
He, tarım işçisi gibi zeytin toplamaya gidiyordunuz.
Evet.
Ha.
Ondan sonra köyde işte benim o sene kışın 1953 yılında Şubat tatilinde dedem vefat etti. Dedemin vefatında işte yemek yapıldı.
Dedenin adı neydi amca?
Mehmet.
Dedemin adı Mehmet.
Mamu Mehmet.
Mehmet'ti.
Yani Mamca kıyışta bu.
Hüseyin dedemin babası.
Heh.
He.
Ha.
Benim babamın babası dedem olur. Dedemin adı Mehmet idi. Benim dedem için öldüğü zaman Şubat tatilinde yemek yapıldı vesaire. Gelen millet yemek yedi. İşte cenazeyi kaldırdılar. Efendime söyleyeyim. Ben ilkokulu köyde bitirdim. Her sene yazın, her sene ya, okul tatil olduğunda, Her sene okul tatil olduğunda ben, bizim koyunlarımız vardı, kuzularımız vardı.
Köye gidiyor.
Ben kuzulara giderdim. Hiç unutmam. Sabahleyin erkenden ben daha güneş doğmadan annem beni, rahmetli annem beni uyandırır. Yani bana bir yağ dürümü veya kaymak dürümü yapar, elime verir. Kuzular, ben de kuzulara giderdim. 4-5 sene ilkokul bitirene kadar böylelikle bizim kuzulara gittim ben.